Bu programı hazırlayan, bize bugünü bahşeden, emek eden herkese çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ayrıca bize bu günleri, bu özgürlüğü sunan, bizi dünyada ilk seçen ve seçilen kadın ünvanını veren Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, rahmetle anıyorum. Ben Kars'tan katılıyorum ve memleketten göç etmeyen, o memleketi bekleyen bir aile, 100 yılın çok üstünde orada yaşayan bir ailenin çocuğuyum. 6 kardeş, en büyük ailenin en büyük çocuğu benim. 2 kız, 4 erkek. Hep o şehirde yaşadık, o şehri bekledik. Yoktan, eksiklikten kaçmak çare değil. Az önce konuşulan konuların çoğusu imkanların kısıtlılığı. Kars çok göç vermiş. Hatta 70'li yıllarda çoğu gazete başlıklarında 50 bin liraya satılık şehir başlıkları altında o kadar göç veren bir serhat şehir. Biz o şehri beklemek zorundayız. Az önce Hilal'in konuştuğu gibi oranın toprağını, taşını beklemek zorundayız. Çünkü memleketimiz orası. Ben de çok yoklar ve çok sıkıntılar yaşadım. 1957 doğumluyum. 1974 Ticaret Lisesi mezunuyum. Fakat kamuda çalışmadım. 76'da evlendikten sonra iyi bir çocukluk, iyi bir gençlik, çok da gençlik demeyeyim çünkü 19 yaşında evlendim, geçirdim. Fakat evlendikten sonra hayatın arka, hani derler ya, madalyonun ters yüzünü görmeye başladım. Çünkü iyi bir ailede büyüdüm. Babam çok iyi bir babaydı. Vizyonlu, düzgün, iyi bir aile. Halamın oğluyla aile aracılığıyla evlendim. Hani bu zorla değildi. Aile öyle münasip gördü. O dönem ben üniversite kazanmıştım fakat Türkiye'nin sağ-sol döneminde çok çalkantılı bir dönem olduğu için çevreden babamı çok etkilediler. Kız çocuğudur, o kadar emek edeceksin, ne olacak? Kocaya gidecek. Nerede kalacak? O zaman da bu kadar kolay imkanlar yoktu. Her yerde üniversite yoktu. Bu kadar ulaşım kolay değildi. 76'da evlendikten sonra 90 yılına kadar 4 de kız çocuğum oldu. Hem çocuk cinsiyetinde eksiği yaşadım, hem eşimin alışkanlıkları, alkol ve kumar hastalığı var adamın, kazanıyor fakat kazanç dışarıda harcanıyor. Bize o kazancın bir faydası gelmiyor. Bu sefer istemek, yeryüzünde paylaşmayan, insana değer vermeyen birisinden istemek kadar insana alçaltan ve küçülten bir şey yoktur. Ekmek parası istersin, kavga. Temizlik ürünleri istersin, Allah'ım hiç öyle bir şey söylememen gerekir. Ama böyle bir hayat devam etmez. Kamuda çalışmama müsaade edilmedi. Kadın çalışmaz, otur oturduğun yerde. Bir kadın olarak ben eşten fiziki şiddeti, psikolojik şiddeti, ekonomik şiddeti yaşamış bir kadınım. Fakat öyle güçlü bir karakterim var ki tabuları alıştıra alıştıra, bayrak açarak değil. Ben ne yapabilirim kaygısıyla birkaç bileziğim var. Yıl 990, ne yapabilirim diye düşüncesiyle elimdeki o bilezikleri herhangi bir ihtiyaca bozdurursam olay biter. Fakat ben bunu ticarette kullanırsam ben her zaman ekmeğimi kazanmış olurum. O bilezikleri bozdurarak evde tuhafiye malzemeleri satarak ilk ticaretim oldu. Öyle bir müşteri profilim var ki benim gibi dışarı bırakılmayan, çarşı pazar tanımayan, köyden gelen bir etraf, müşteri profilim o kadınlar. Hiç müşteri beklemedim, müşterisiz kalmadım. Öylesine başladım fakat o süreçte örgü makinalarının çok güzel iş yaptığını gördüm. Bunlar işte görmek ve vizyondur. Biriktirdiğim parayla bir örgü makinesi aldım. Bu sefer örgü yapmaya başladım. Hiç tanımadığım bir makinayı getirmişim ve örgü yapacağım. Kendi kendime içimdeki sese seslendim. Ben onu öğreneceğim. Sonra o örgü makinasını öğrendikten sonra popüler bir örgücü oldum. Daha sonra eve yetmez olduk. Ama benim o döneme kadar özgürlüğüm evim kadar. Onun dışı değil. Tereddütlerim oldu. Acaba bir iş yeri kursak müsaade edilir mi? Az önce herkesin söylediği erkekli toplum. Şimdi erkekleri de kınamıyorum. İş beceremedikten sonra bir kadını sokağa bırakmanın, bir kadını ön plana getirmenin de anlamı yok. Onu da iyi takip edeceksin. Eşim dedi ki, o da sürdürülebilir bir ticaret yapamıyor. Her yıl bir kasap açıyor, bir kasap kapatıyor. O dönem yine bir kasap kapatmış. Bize dedi adres olur, bir iş yeri kiralayalım. İş yeri kiraladık. Ön tarafı satış yeri yaptık, arka tarafı atölye gibi kurdum. 4 kız çocuğu hepsini yeteneğine göre vazifelendiriyorum ve çalışıyoruz.
2006'lara geldiğimde o işin modası geçti. Artık o iş para kazandırmıyor, demode oldu ve pahalı kaldı. Ama ben yine arayış içerisindeyim. 90 öncesi sefalete dönmek istemiyorum. Ne yapabilirim ne yola çıktım. Düşünüyorum. Günlük yemekler yapan ufak bir yeri borç harç düzelterek 4 masayla başladım. Amaç Bağkur'dan emekli olabilmek, sağlık ve bir sosyal güvencenin olması. O 6 ay orayı çalıştırdıktan sonra orada da yine bir öngörü ve bir vizyonla Kars'ta bir yöresel restoranın olmadığını fark ettim. Bizim geçmişten geleceğe çok eski yemeklerimiz vardı fakat gün ışığında değildi. Bir dışarıdan gelen turizmi dolaşacak olan acentaların, rehberleri götüreceği bir yöresel yemekleri yiyeceği yer yoktu. Ben 6 ay sonra Kars Kaz Evi'ni kurarak, kaz yemeğini ön plana alarak kaz evini kurdum. Kaz evini kurduktan sonra ürün tedarikim çok zor. Satılmayan bir ürünün adını işletmeme koymuşum. Bu işte sürdürülebilirlik çok önemli. Ne yapabilirim kaygısıyla tekrar düşüncelerdeyim. Dernek kurdum, kaz yetiştiriciliği. Pilot bölgeleri tanıyorum, mahalleleri, köyleri biliyorum. O kadınları derneğime üye yaptım. O kadınlardan gidip evlerinden kazı satın alıyorum, parayı veriyorum. Kadınlar mutlu. Neden? Sahada elindeki ürünün para ettiğinin farkında oldu. Bu sefer herkes bir yarış halinde kaz yetiştirmeye başladı. O kadınlar hep bana kaz yetiştiriyorlar. Hatta kazcımın biri bir belgeselde diyor ki Nuran ablam kaz evini kurdu. Ben altın aldım, ev aldım, para kazandım. Şimdi en büyük projelerin ana başlıklarından birisi sahada para farkındalığı yaratmak. Eğer bir ürün para ediyorsa orada cazip bir yönü vardır. İşte kaz evini kurarak ben Kars'ı turizmin gözdesi, Kars'la kazı özdeşleştirdim. Kars Kaz Evi'ni kurarak kaz yetiştiricilerine bir pazar kapısı oluşturdum. Bu çok önemliydi. Geçmişte bizim geleneğimizde ama turizm tanımamıştı, paraya dönüşmemişti. İşte o işletmeyle ben köylünün arkasında durarak, yetiştirinin arkasında durarak talebe hitap ettikçe yetiştirici kazanmaya başladı. Şimdi çok yetiştirici kadınım var, çok yetiştirici köylüm var. 500 bin anaçla şu anda Kars sezona yavru kesime hazır olmaktadır. Tüyler satılıyor. Macaristan'a bir kaz sektörü tarafından davet edildim. Oraya tüy numuneleri götürdüm. Şu anda Macaristan bizden tüy satın alıyor. İç piyasada tüy satın alan firmalar ve fabrikalar var. Dolayısıyla bizde kaz yağı sanayi sektöründe, sağlık sektöründe kullanılmaya başladı. Bunlar medyada, belgesellerle, çok televizyon programlarıyla, daha sonra belgesellerle bunlar oldu. Daha sonra bu medya cebimize girdi. Sosyal medya olmaya başladı. İşler daha kolay oldu. Anında sunulabildi. İşte Kars'ta ilk kadın girişimciyim bu sektörde. Ben de onları yaşadım ama erkekli toplum genelde kahvenin önünden geçsem ceketini düğmeler. Ama o kadar iş yapacağımı düşünemediler. O kadın açtı ama ya 3 ay ya 6 ay. Fakat şimdi onların hepsi benim yaptığım menüyle yürüyorlar. Alternatifler çoğaldı. İlk ben çalıştım turizme, kaz yemeğini sundum. Daha sonra popüler bir iş yaptım. Medyadan inmeyen bir iş, yayından ve basından inmeyen bir işletme. Herkes bu işi yapmaya başladı. Dolayısıyla kırsalda kalkınma, şehir ekonomisinde istihdam ve aileler güçlendi. Güçlü aileler güçlü evlatlar yetiştirir. Güçlü ailelerde kadın güçlenirse saha güçlenir. Toplum güçlü olur. Çünkü kadın ekonomik anlamda da güçlü olursa güçlü evlatlar, eğitimli evlatlar yetiştirir. Onun için kadın olarak sahada çalışmadan kendimizi kenar etmemeliyiz. Erkekler de zaman içerisinde bunu anlıyorlar, başarıyı onaylıyor ve takdir ediyorlar. Onun için biz bunu cinsiyet farkı olarak değil, gücümüze rakip tanımadan yol almamız lazım. Hepinize çok teşekkür ederim.